10 senedir depresyon hastasıyım. 9 tane ilaç kullanıyorum. Farzları yapamıyorum. Dinen durumum nedir?
Dinen durumum nedir derken bu soruyu sorduğuna göre aklı yerindedir. Bu soruyu soran adamın efendim farzları yerine getirmesi gereklidir. Farzlar dediği işte beş vakit namazdır. Oruç zaten öbür türlü sağlık sorunu yoksa oruçtur. Zaten hac zekat, yani haçta da sağlık şeyi var. Eğer ki işte depresyon, bu sıkıntı gidemiyor, izdihama giremiyor, o da düşer ama şimdi namaz hiç düşmez. Ondan sonra oruç düşmez sağlığı sıhhatli olandan. Yani bu kardeşimizin sorusunun cevabı şeydedir. İslam itikadı olan, İslam'a inanan, helal haram farz vacibe inanan bu depresyon doktorlarından birini bulacak. Fetvayı o verecek. Yani onun çünkü beyin şeyleri çekiliyor. Haritaları, bilmem neleri, bunun durumu nedir?
Ayrıntılı.
O doktor yani ona derse ki, Müslüman bir doktor, kendi namaza abdeste inanan bir doktor derse ki yani depresyonu da bilen, bu durumda sen hani onu teselli mahiyetinde yapamazsın, yapamayacağını anlar da yapamazsın derse ben onu bilmem. Çünkü ben bu doktor tıp, ben onun hastalığının boyutunu bilemiyorum şu anda. Boyutunu bilemediğim için ben ona bir şey veririm, öbür ben depresyon hastasıyım diyenlerin hepsi namazdan kendini muaf tutar ondan sonra. Hanım dedi ki adam götürdü ya doktora. Hanımını götürdü. Doktor da dedi ki depresyon geçiriyor dedi. Bu da Laz biraz tabii. O ne zaman geçiriyor da ne zaman geçecek dedi. O geçiriyor derken yarıya geldi geçiyor anlamını anlamış da. Şimdi bunun vakti ne zaman biter? Bu adam ne zaman sağlığına erer? Depresyonu ne zaman gelir? Buna ben ne bileyim? Bu sefer bu der ki ben depresyon hastasıydım ya. Hala devam ediyor dese. Nerede durdu bu şimdi? Böyle bir fetva veremem. Yani ama şudur. Tamamen ne bileyim aklı, idraki, melekesi kaybolur da eli kalkmaz, ayağı kalkmaz, abdest alamıyor falan böyle. Artık onun kendi fetvası kendi verecek.
Evet.
İstitaat yani. Gücü bulamıyorsa bazen yani beyin kitler eli ayağı yani. Ha şimdi beyin gücünü yani o gücü bulamadığı anda düşer.
Evet.
Ama o gücü bulan zorlanarak da olsa kullanmak zorundadır.